Hanımlar, beyler, hepiniz hoş geldiniz. Kanalı ilk defa izleyenler için önce kendimi tanıtayım. Ben Oğuz Ceyhan. iki bin yirmi Y K S'de eşit ağırlıkta Türkiye iki yüz dokuzuncusu olarak Boğaziçi Ekonomi bölümüne yerleştim. Bu kanalda Y K S ile ilgili içerikler üretiyorum. Bu videoda nelerden bahsedeceğiz? T Y T kaynak ve branş deneme önerilerinden bahsedeceğiz. Biliyorum şu zamanlarda kitap almak gerçekten zor. Yani hiçbir kitap ucuz değil. Hepsi pahalı durumda. Ve ben T Y T'de bir sürü kaynak alınmasını doğru bulmuyorum. Çok kaynak kullanmadım kendim. Bir kitabı alıp da çözemeyip de sonra onun israf olmasını hiç seven bir insan değilim. Sizlere de gereksiz kitap almanızı önlemek için bir video çekmek istedim. Merak etmeyin, içiniz rahat olsun. Bu videoda hiçbir reklam, sponsor bulunmamaktadır. Seçtiğim ve önereceğim kitaplar tamamen kendi inisiyatifimle önerdiğim kitaplar olacak. İlk olarak Türkçe ile başlayalım. Türkçe'de ben paragraf için ALES'i kullandım arkadaşlar. Size Türkçe videomda da bahsetmiştim. Niye? Çünkü ÖSYM hazırlıyor. Bunlar seçici sorular. T Y T'ye göre daha zor olan sorular. Daha çok vaktinizi yiyecek ama ÖSYM'nin soru stilini anlamanız ve bu anlama kabiliyetinizi yükseltmek için gerçekten şahane sorulardır. Bunları çözmenizi öneririm. Dil bilgisi kısmında ne yapalım? Dil bilgisi kısmında açıkçası çok özel bir yayın önermeyeceğim. Çünkü ben sıradan bir yayının yaprak testini kullanmıştım. Siz ne yapabilirsiniz? üç dört beş kullanabilirsiniz. Ona baktım. Güzel bir kitap. Yani çok da önemli değil dil bilgisinde. Çünkü hemen hemen bütün yayınlar birbirine benziyor ama üç dört beş kullanabilirsiniz. Onun kitabı güzel. Geçelim matematik kısmına. Matematik kısmında size daha önce de söylediğim gibi ben üç dört beşin T Y T matematik kitabını kullandım. Niye bunu kullandım arkadaşlar? Bu seneki sınavda da gördük ki siz açıp bakarsanız hem M S Ü'de hem T Y T'de en yakın matematik sorularını tutturan yayın üç dört beşti bence açık ara bir şekilde. Sonrasında bilgi sarmalı falan sayabiliriz arkasına. üç dört beş kolay e, şekilde başlayan klasik testlerle başlıyor arkadaşlar. Size önce pratik yaptırıyor. Ondan sonra ÖSYM tarzı sorular var. Bu ÖSYM'ye en yakın sorular. En sonunda da orijinal sorular var. Biraz daha zorlayan farklı tipteki sorular. Bunu çözmenizi kesinlikle öneririm arkadaşlar. Ben tam bitirdiğim kitap bu benim. Başka öyle kitap bitirmedim. Çok çözülmesinin gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü T Y T matematikte bizi asıl ileri taşıyacak olan şeyler, hatta genel olarak T Y T'de denemelerdir arkadaşlar. Matematikte ben çok fazla branş denemesi çözdüm. Hangi yayınları çözdüm? Arkadaşlar ben ilk başta Bilgi Sarmal'la üç dört beşi birlikte aldım. Bunlardan bir ondan bir bundan çözüyordum. üç dört beşin denemeleri yine aynı şekilde kolay, orta, zor şeklinde gidiyor. Son denemeleri, zor denemeleri gerçekten zor. Düşük netler yapabilirsiniz. Bilgi Sarmal da yine ÖSYM seviyesine uygun onun soru tipinde sorular hazırlamış. O şekilde bir deneme vermiş bize. Ondan başka ne çözebilirsiniz? Yeni başlıyorsanız hız ve rengi de alabilirsiniz. Hız ve rengin kolay testleri gerçekten kolay. Zor testleri de hakikaten de zor arkadaşlar. Başka branş denemesi olarak acil çözmenizi öneririm. Acilin soruları da ÖSYM'ye gayet uygun. Öyle çok aşırı zor değil yani test kitaplarında olduğu gibi. Denemeleri normal ayarda. Öyle bir ayrı bir zorluğu yok. Ve arkadaşlar ben normal sizin bu önerdiğim denemeler haricinde ben ne yapardım? Bende bir sürü yayının denemeleri vardı, böyle branş denemeleri. Hepsinden böyle alıp bir ondan bir bundan farklı farklı yayınlardan çözerdim. İşte ne çözer? Mesela endemik çözerdim arada. Yani hepsini çözmedim de örnek veriyorum. Ondan iki üç tane deneme çözdüm branş denemesi araya farklılık olsun diye. Niye?
Çünkü daha fazla farklı soru tipi göreyim diye. İşte başka ne çözdüm? Şu Cebir Selim vardı. Bundan çözdüm üç beş tane. Muba'nın vardı. Muba'dan üç tane çözdüm ama Muba aşırı zor arkadaşlar. Ben yirmi net yaptığımı biliyorum yani. Hatta yirminin altına da düştüğüm oldu. Bayağı zor. Ama kaliteli sorular var içinde, ona da göz atabilirsiniz. Ya bunları ne yaparsınız? Örnek veriyorum, bir arkadaşınız vardır yakın. Onunla birlikte alırsınız böyle farklı yayınların denemelerini. üç dört tane. Onu bölersiniz böyle yarıya. Yarısını o çözer, yarısını siz çözersiniz. Bu şekilde farklı farklı bir sürü soru görmüş olursunuz. Geçelim geometriye. Geometride yeni başlayan arkadaşlar kesinlikle karekök sıfır kullansınlar. Yeni başlayan ve temeli zayıf olanlar. Karekök sıfır ne yapıyor? Size yukarıda bilgiyi veriyor arkadaşlar. İşte formülü, şeyi, o soru tipini her neyse. Altına da onunla ilgili örnekler veriyor. En sonunda da konu kavrama testi veriyor. Bu şekilde ilerlemeniz çok büyük yarar sağlayacaktır. Ben karekök sıfırla başladım. Çok da işime yaradı açıkçası. Çok güzel bir şekilde öğreten bir kitaptır. Bundan sonra ne çözebilirsiniz? Arkadaşlar Bilgi Sarmal'ın böyle bir geometri kitabı var. T Y T A Y T birleşik. Bu ne yapıyor? Önce size eski nesil sorulardan veriyor, öğretiyor. Sonra da yeni nesil sorulardan testler veriyor. İki, o şekilde ilerleyin. Bu gerçekten çok güzel bir kaynak. Ben bunu kullanamadım. Keşke kullansaydım. Bu sene ablam kullanıyor. Ondan aldım da çekiyorum. Karekök A Y T'nin bir kısmına geldim. Ama Karekök A Y T eski nesil bir kitap. Eğer siz A Y T'de daha zor sorular arıyorsanız bakabilirsiniz. Gerçekten zor bir kitap ama hep eski nesil, haberiniz olsun. T Y T'si için yeni nesil dediler. T Y T'sini kullanabilirsiniz. Geometride ayrı olarak bir branş denemesi önermeyeceğim. Sadece geometri denemesi var piyasada, acilin vesaire biliyorum. Ben kullanmadım. Niye? Çünkü ya, çok gerek duymadım. Çünkü T Y T matematik denemesi sürekli çözüyordum. Onun içinde zaten geometri var. on soru. Ya ayrı bir şekilde geometride branş deneme çözme ihtiyacı duymadım. Geçelim sosyale. Sosyalde ne yaptım? Arkadaşlar açıkçası ben sosyalde baştan sona oturup da bir kitap bitirmedim. Sadece tarihte bitirdim. Onun sebebi de A Y T'ye de girecek olmamdı. A Y T tarihe de. Sosyalde çok fazla detaya girmenizi istemiyorum. Çünkü sosyalde derya deniz kadar detay var. Ve Ö S Y M böyle sormuyor. Genel olarak yorum soruları soruyor ve kolay diyebileceğimiz, herkesin hemen hemen bildiği bilgi sorularından soruyor. Buna neyden çalışabilirsiniz sosyale? Ya zaten din ve felsefeyi saymıyorum arkadaşlar. Bunlara çalışmayın yani. Gerek yok gerçekten. Bunlar test kitabı vesaire çözümünüzü. Son bir hafta kala açıp bakarsınız. İşte kampüsün vesaire videoları var. İşte Sosyal Hocam kanalının videoları var. Onları izlemeniz yeterli. Tarih ve coğrafyada ne yaptım? Arkadaşlar M E P kitaplarını kullanabilirsiniz. M E P kitapları o kadar detaya girmeden güzel bir şekilde aktarıyor konu çalışmak için. Ya da böyle özet kitapları var. Mesela bizim evde Delta Kültürüm vardı. Ben bunu gidip de almadım. Bir üst dönemden sınava girmiş bir arkadaşım hediye etmişti. Ondan dolayı bunlara baktım. Böyle özet kitapları alıp çalışabilirsiniz. Sosyalde çok detay inmeyin. Özellikle sayısalcı arkadaşlar. E, kampüs kanalının videolarını izleyin ve genel denemelerde çözdüğünüz o sosyal yanlışlarını kesin, biriktirin, onların üzerine not alarak çalışın. Coğrafyada belli başlı konular var. T Y T sosyal videomda da bahsedeceğim. O konulara çalışmanız yeterli. Gidip de sizin çok ağır detay yerlere girmenize gerek yok. Tarihte T Y T A Y T birlikte gidecek olanlar için, yani eşit ağırlıkçı ve sözelcilerine kullanabilir.
Arkadaşlar şu Limit'in tarihini kullanabilirsiniz. Bu güzel bir kitap. Ee, sadece tarihin ben T Y T'sini çözeceğim diyorsanız üç dört beşin T Y T tarihini çözebilirsiniz. Branş denemesi olarak da ben çözmedim ama çözmek isteyen arkadaşlar Bilgi Sarmal'ınkine bakabilir. Arkadaşım çözüyor. Fena değil o da. Ama çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Genel denemelerden ilerlemeniz yeterli olacaktır. Sosyalde dediğim gibi dip köşe bilgi çalışmaya girmeyin. Derinlemesine çalışmayın, gerek yok. Son olarak fen kısmına gelelim. Arkadaşlar ben fende şunu söyleyeyim. Ben hiçbir kitabı baştan sona bitirmedim. Çünkü ben aslında şeyde başlamıştım. Bu sınav ileriye çekildi haberinden sonra Nisan'ın başında başlamıştım test kitabı çözmeye ama sonra tekrar geriye çekildi. Öyle olunca bıraktım test kitabı çözmeyi. üç dört beşte fiziğe başlamıştım. Tabii belli konular seçip çalışıyordum. Biyolojide Karekök'ünkine bakmıştım biraz ama hepsini çözmüyordum. İşte bir konudan iki test vesaire çözüyordum. O şekilde ama çok az ilerledim dediğim gibi. Kimyada hiç çözmedim. Ama sayısalcı arkadaşlar A Y T'sine de girecek olanlar oturup da çözmesi gerekiyor. Ne çözebilirler? Biyolojide karekökü çözebilirler. Bütün fen derslerinde Palme'ninkileri çözebilirler. Palme'nin kitapları da güzeldir. üç dört beşinkileri çözebilirler. üç dört beşte ÖSYM seviyesine uygun. Aydın'ın otuzlu kimya denemesi var. yedi soruluk. iki yüz on soru toplamda. Tam T Y T formatında bu gündelik yaşamla uygun. Her gün örnek veriyorum ondan iki tane çözüyordum, on dört soru. Sonra onu kontrol edip yanlışlarımı niye yanlış yaptım ya da doğru yaptığıma emin olamadım. Onların kenarlarına hep not alırdım arkadaşlar. Sonra her gün onu açarken önceki testleri de yani önceki denemeleri de kontrol edip tekrarlardım onları. O şekilde de sorular üzerinden gidip anlamış olurdum. Sınava son bir ay kala da üç dört beşin fen bilimleri denemesi var. yirmi beşli olması lazım. Onun yirmi tanesini vesaire çözdüm ya o civarını. Onda da yine aynı şekilde işte yapamadığım soruların video çözümünü açıyordum, izliyordum, yanına not alıyordum. Sonra her bir sonraki gün işte yeni deneme çözecekken o önceki denemelerde yanlış yaptığım soruların tekrarını yapıyordum. Size sonunda şunu göstermek istiyorum. Ablam yeni kitaplar aldı. O inceliyordum onları deneme. Bir üç dört beşin paragraf denemesini, bir de X-Ray'in T Y T. Allah yanlış <laughs> kitap lan bu. Bir de Arı'nın dil bilgisi denemeleri. Bunlar güzel. Bu ikisine de baktım, beğendim. Yalnız Arı biraz zor. Evet, üç dört beş de zor yani. O da kolay değil. Yanlışlarınız çıkabilir. Çok dert etmeyin. Genel olarak T Y T ile ilgili de bir video hazırlamak istiyorum. Bir de arkadaşlar canlı yayınları başlatalım diyorum. Şöyle arada bir haftada bir vesaire bir canlı yayın yapalım diyorum. Sizin sorularınızı yanıtladım. Eğer istiyorsanız aşağı yorum olarak belirtin ki ne kadar kişi gelecek. Ona göre bir tahmin yapıp bunu açabileyim. Yani dediğim gibi bir sürü kitap almanıza gerek yok. Zaten çok pahalı. Onu alacağınıza gidin deneme alın. Deneme istediğiniz kadar para verin. Denemeleri çözün. Denemeler iyi şeyler. Denemeler size asıl ileriye taşıyacak olan şeyler. Bu videoyu eğer beğendiyseniz likelamayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bana destek olmuş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.